üç dört beş Yayınları A Y T Kimya Soru Bankası e, Enerji Kaynakları ve Bilimsel Gelişmeler konusu karma sorular testi bir ile birlikteyiz arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi fosil yakıtlara örnek olarak verilemez? E, karbon bazlı yakıtlar, fosil yakıtlar, kömür, doğalgaz, petrolden elde edilen türevleri e, fosil yakıtlardır ve çevreye zarar verirler fosil yakıtlar. Doğalgaz, e, doğalgaz arkadaşlar yüzde doksanı metandan oluşan bir gaz karışımıdır. Dolayısıyla e, doğalgaz bir fosil yakıttır, karbon bazlıdır. Kömür karbon bazlıdır, bir fosil yakıttır. Benzin petrolden elde edilir, bir fosil yakıttır. Likit petrol gazı da yine petrolden elde edilen bir fosil yakıttır. Biyokütle ise arkadaşlar e, metil alkol, etil alkol gibi bitkilerden elde edilen alkol bazlı yakıtlardır. Ondan dolayı doğru cevabımız C şıkkıdır. İkinci soruda aşağıdakilerden hangisi çevre kirliliğini azaltmak için alınabilecek önlemlerden biri değildir? Fosil yakıt, fosil yakıtların kullanımını azaltmak alınabilecek önlemler arasında yer alır. Çünkü fosil yakıtlar karbondioksit, karbon monoksit, azot oksitler, kükürt oksitler gibi doğaya zarar veren gazları açığa çıkartırlar. Geri dönüşüm ünitelerinin sayısını artırmak, geri dönüşümü artırmak, geri dönüşümü yaygınlaştırmak yine e, çevre kirliliğini azaltmak için alınacak önlemler arasında yer alır. Toplu taşıma araçları yerine kişisel araç kullanmayı tercih etmek arkadaşlar yanlış olur. Çünkü araçlar fosil yakıt kullanmakta, yani petrol türevi yakıtlar kullanmaktadırlar ve çevreye zarar verirler, doğaya zarar verirler. Karbondioksit salınımı yüksektir. Bundan dolayı e, kişisel araç yerine toplu taşıma araçlarını kullanmak çevre kirliliğini azaltacaktır. Doğru cevabımız C şıkkı. Alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını yaygınlaştırmak, güneş enerjisi, hidrojen enerjisi, rüzgar enerjisi gibi alternatif yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımını yaygınlaştırmamız gerekiyor. Bitki örtüsünü korumak ve ağaçlandırmaya önem vermek de yine çevre kirliliğini azaltmak için alınabilecek önlemler arasında yer almaktadır. Üçüncü soruda aşağıdaki enerji kaynaklarından hangisi yenilenebilir enerji kaynağı değildir? Yenilenebilir enerji kaynaklarımız güneş enerjileri, jeotermal enerji, rüzgar enerjisi, hidroelektrik santraller, e, biyokütle gibi bunlar yenilenebilir enerji kaynaklarından bazıları. Kömür ise bir fosil yakıttır arkadaşlar. Yenilenebilir enerji kaynağı değildir. E, rezervleri zamanla azalmaktadır. Fosil yakıtlar ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Ee, sorusuna geldik. Fosil yakıtlar hangileri doğru? Doğru olan ifadeyi arıyoruz. Yenilenebilir temiz, temiz enerji kaynaklarından biridir ifadesi yanlıştır. Fosil yakıtların e, rezervleri giderek azalmaktadır. Yaklaşık elli yıllık dünyanın bir petrol ömrü kaldığı söyleniyor. Aşırı kullanımı çevre kirliliğine neden olmaktadır. Çünkü bunların neticesinde karbondioksitler, kükürt oksitler, azot oksitler gibi doğaya zarar veren gazlar açığa çıkmaktadır. Fosil, yakıt, fosil yakıtların kullanımı sonucu oluşan karbondioksit, kükürt dioksit, azot oksit gibi gazlar asit yağmurlarının oluşmasına neden olur. Örnek olarak karbondioksit vereyim ben. Karbondioksitin havadaki su buharı ile etkileşerek karbonik asit oluşturması yağmur suyunun asitlik değerini artırmaktadır arkadaşlar. Doğru cevabımız D şıkkıdır.
Beşinci sorumuzda e, güneş enerjisiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? İnsanoğlunun kullandığı en eski enerji kaynaklarından biridir. Zararlı hiçbir atığı olmayan doğal bir enerji kaynağıdır. Güneş enerjisinden alınacak verim iklim koşullarına bağlı olarak değişmez. İklim koşullarına bağlı olarak değişir. Daha çok güneş alan bölgelerde daha çok verim alınırken kapalı, yağmuru fazla olan veya soğuk bölgelerde daha az verim alınmaktadır. Sorunun doğru cevabı C şıkkı olur. Güneş panelleri yardımıyla güneş enerjisi elektrik ve ısı enerjisine dönüştürülebilir. Güneş enerjisini doğrudan elektrik enerjisine çeviren aygıtlara da güneş pilleri denir. Altıncı sorumuzda atom üstüne atom koyarak yeni maddeler oluşturmayı ve mevcut maddelerin moleküler yapısını değiştirerek yeni maddeler oluşturma çalışmalarına nanoteknoloji denir. Doğru cevabımız B şıkkıdır arkadaşlar. Yedinci sorumuzda özellikle fosil yakıtların yanması sonucu oluşan karbondioksit gazı atmosferin yüksek tabakalarında birikerek güneşten gelen ışınların yeryüzünden uzaya yansımasını engeller. Bu durum dünyanın sıcaklığının artmasına yani küresel ısınmaya neden olur. Bu olaya sera etkisi denir. Grafikte verilmiş arkadaşlar karbondioksit miktarına karşılık fosil yakıtların birim kütlesinden açığa çıkarttıkları karbondioksit en fazla kömürde açığa çıkıyor. En az da doğalgazdan açığa çıkıyor. Yukarıdaki grafik fosil yakıtların eşit miktarda kullanılması sonucu açığa çıkan karbondioksit miktarını göstermektedir. Buna göre grafikte verilen fosil yakıtların sera etkisine neden olan katkılarının karşılaştırılması aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Kömür, petrol ve doğalgaz şeklinde sıralanması gerekiyor. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Yukarıdaki maddelerden hangileri geri dönüşüme uygundur? sekizinci sorumuzda polimer maddeler geri dönüşüme uygundur. Maliyeti geri dönüşüm maliyeti yüksek olsa da geri dönüşüme uygundur. Kağıt, atık kağıt toplanması ve bunun geri dönüşüme kazandırılması ağaçları, doğayı korumamıza neden olacaktır. Daha fazla ağaç, daha az ağaç kesilmesine neden olacaktır. Yine metaller de geri dönüşüme uygun malzemeler arasında yer almaktadır. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Sürdürülebilirlik kavramı ile ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Gelecek nesillere daha yaşanılır bir dünya bırakmayı hedefler. Ekonomik, çevresel ve sosyal olmak üzere üç tane sac ayağına dayanır. Endüstrileşmenin çevre üzerindeki olumsuz etkisini azaltmayı hedefler. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Sürdürülebilir kalkınma. Yukarıdaki kavram haritasında verilenlerden hangileri sürdürülebilir kalkınmayı etkileyen unsurlar arasında yer alır? Arkadaşlar sürdürülebilir kalkınmanın üç tane sac ayağı vardır. Ekonomi, çevre ve toplum. Doğru cevabımız E şıkkıdır. Aşağıdaki geri dönüşüm kutularının hangisinin herhangi bir yerde görülmesi mümkün değildir? Plastik geri dönüşüm, cam geri dönüşüm, metal geri dönüşüm, kağıt geri dönüşüm kutularını her yerde görebiliriz. Ama tahta geri dönüşüm kutusuna rastlamamız mümkün değildir. Doğru cevabımız E şıkkıdır arkadaşlar. Arkadaşlar yeni soru çözümlerinde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.